Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta arkadaşlar askeriye kuracağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Ben arkadaşlar biz Türkiye'yiz. Aa, küçük inşaatçılar yapıyor. Arkadaşlar devamlı gelmesi istiyorsanız like atın. Oo arkadaşlar. Yaptı ne çabuk yaptım. Şu anda arkadaşlar Türkiye'yi seçtim ben. Türkiye'yi arkadaşlar bayrağımız. Burayı açabiliyor muyuz? Burayı açamıyoruz arkadaşlar. Robux'luymuş. Çoğunluğu Robux'lu. 500 lira diyor arkadaşlar. Açamıyoruz. Şuna bakalım. Para bak. 200 lira diyor, olmaz arkadaşlar. Şuna bakalım. Bu arada arkadaşlar karakterimin boyunu uzattım gördüğünüz gibi. Bu da Roblox'lu. Robux bu arada arkadaşlar. Benim dediğim. Ay 200 lira oldu. Şurayı açabileceğiz. Yes. Burayı da yaptıralım arkadaşlar. Askeriyemiz yaptırıldı arkadaşlar. Şu anda gidelim. Şurada. Aa, Türkiye var bir sürü arkadaşlar. Biz nasıl savaşacağız arkadaşlar bilmiyorum. O uçaklar düşürüldü. Orta meydan arkadaşlar. Oy arkadaşlar. Gidelim. Şu askeriye alacağım arkadaşlar ama bence alamayacağım. Buraya saldırsak burada da kimse yok arkadaşlar. Bizim bölgeye füze yağdırıyorlar. Sanki filmdeymişiz gibi arkadaşlar. Oo arkadaşlar hiç gözükmüyor. Dumanların içine girmeyelim. Bir de arkadaşlar like atın ya. Arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oo arkadaşlar bizim mi burası bakalım. Bakılırsa evet. En fakir yer bizim. En fakir yer. Buna cevap böyle cevabım arkadaşlar. Bu olacak.
Askerleri nasıl alıyoruz? Oo arkadaşlar bayağı bir pahalıymış. Bunu sonra yaparız diğer videolarda arkadaşlar. Diğer bölümlerde. 500 liraya bunu harcadım gitti. Bırakalım. Bunlar bildiğimiz gibi Robux'lu. Biz böyle mi kalacağız? Yok, bence böyle kalmayacağız. Şu bir füze atsak arkadaşlar. Şuraya bir fırlatsak füzemizi. Bas. Füze nerede? Bu neydi arkadaşlar? Bakın bayrağımız arkadaşlar. Burada Roblox Kralı Army yazıyor ve Türkiye var. Like atsın. Oo, buraya gelelim bakalım. 300 liramız var, 500 lira diyor. Yok yok. Biz diğerine kaçalım. 200 lira diyor. Yapalım. Paramız ya varsa arkadaşlar yaparız yani. Burada biz Türkiye'yi temsil ediyoruz ama birçoğu da Türkiye'yi temsil ediyor zaten. Burası da bir daha güzel. Askerlerim gidiyor arkadaşlar. Ben de gidelim, durun. Durun, beni de bekleyin. Durun. Durun. Durun, beni de bekleyin, durun. Uy, çoğaldılar onlar. Çoğaldılar. Çoğaldılar. Savaşıyorlar arkadaşlar. Savaşıyorlar. Bölgeyi ele geçiriyorlar şu anda. O geçirmek üzereler. Güzel. Artık burası bizim arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Oraya gitmeyin tek başınıza. Arkadaşlar. Kendi başlarına hayır hayır. Öleceksiniz. Bir sürü askerimiz gitti arkadaşlar. Ama bunun öcünü almayacak mıyız? Alacağız. O ortayı bizi. O buraya geliyorlar. Yok. Burada ben devreye girmeliyim. Uçak alacağım. O da uçak. Bastım. Hadi. O burası büyük bir patlamaya gelecek. Geliyor arkadaşlar. Boom.
Of arkadaşlar, bir tanesi ölmüş, bir tane de tank patlamış. Evet. Sıra bizim askerleri de çıkartalım arkadaşlar. Ya da kendileri mi gidiyor hiç bilmiyorum. Bir tanesi ölmüş burada. Hepsi ölüyorlar arkadaşlar. Diğerlerine kafa tutuyorlar. O bir Robux'a şöyle bir bizim yeri geri ele geçirsinler bence. Türk oyunu herhalde arkadaşlar, hiç bilmiyorum. Türkiye. Askerler hadi. Bunu yükselteceğiz ama o kadar paramız yok arkadaşlar. Diğer bölümlerde belki gelişiriz, çok gelişiriz. Eğer istiyorsanız. 400 lira oldu param şu anda. Önce bir savunmamızı geliştirelim biz. Tank falan almalıyız. Gerek. Emin derseniz gerekli bence. Oh, ben burayı geçiremem hele. Küçücük bir alanı bile arkadaşlar ele geçirdik. Onu bile izin vermediler. Küçük inşaatçılarımız var. Oy, bunlar ne oluyor? Yoksa benim beklediğim tank mı geliyor arkadaşlar? Hayır, su mu geliyor? Biz de yavaş yavaş gelişiyoruz arkadaşlar. Biz de boş durmuyoruz yani. Paramızı 500 yapmalıyız şu anda arkadaşlar. Şurada tank aracımızı alacağız. Hazır mısınız? Tanklarımız da gelecek. Benim askerler gene gitti. Askerler, siz oraya ele geçiriyorsunuz ama tekrardan ele geçiyorlar. Öldü. Kim ateş etti? Karşı takım arkadaşlar. Hiç uy. Oyun kastı. Ne yaptınız? Ne yaptınız? Oyun kastı. Patlamalar var arkadaşlar. Uy, oyun dondu. Arkadaşlar düzelip geliyor hemen. Düzeltip geliyor. Arkadaşlar devam edelim de. Tankımızı alalım. Şuraya gidelim. Biz bir daha füzelere falan ulaşmayalım bence.
Gerek yok derseniz bence de gerek yok. Şurada bizim 1080 liramız var. 500 lirayı harcadık. Paramız da gitti bayağı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelecek diyeceğim de yok. Bence gitmeyelim. Şuralarda tamamlayalım. Askerlerimizi, savunmamızı bayağı bir geliştirmeliyiz bence. Tankımız da hazırlandı. Uy, burası arkadaşlar. Tank yeri hazırlanıyor. Tank mı gelecek? Hiç bilmiyorum ama bir bakalım mini. Mini bir yer arkadaşlar. Aa, oldu. Burası neresiymiş? Hiç haberim yok arkadaşlar. Aa, eğitim yeri arkadaşlar. Bizim askerlere bakalım. Uy, bir yandan ne yaptınız siz? Hayır hayır hayır. Ya hadi bunu nereyle geçin ya. Oha arkadaşlar, geliyorlar. Bu hangi bir yerde? Uy. Burada bayağı bir savaş var. Buradan şimdi füze atılacak kesin. Buraya bir füze atma vakti gelmedi mi? Kendileri kaşındılar. Kaçın. <laughs> Yes. Yes, yes, yes. Bunlar bizim araç mı? Yok, bayağı patlatmışız ama. Çok güzel patlatmışız. Ortaya ele geçirdik. <laughs> Tanklar falan hiç. Yeri bölge orta bizim. Bayrağımız dalgalanacaktır. Yes. Kral diyor. Burası geri elden gidecek kesin. Ondan hiç. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Biz diğer köylere saldırı yapıyoruz. Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.